Bu mübarek geceler, bu mübarek üç ayları adeta bir pazar yeri gibidir. Hani insan pazara gider alışveriş yapmaya, ya satın alır ya da satar, değil mi? Satıcı sattığı zaman memnun olur mu? Olur. Akşama bakar, o iyi kazanmışız. Diyelim müşteri olarak giden de iyi bugün mutfak <laughs> malzemelerini aldık diye o da sevinir. Yani her iki tarafta sevinir. Dolayısıyla biz de bu dünyayı, üç ayları, özellikle kandil gecelerini bir pazar olarak görüp de günün sonunda kişi memnun olur. Sevapları, günahlardan kaçınmayı, tevbeyi, istiğfarı, KUR'AN okumayı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını ahlak edinmeyi ve Allah'ın emirlerini yerine getirmeyi yaptığı zaman ne olur? Günün sonunda o pazara gidip de alışveriş yapan ya da satıcılık yapan kimsenin karlı olması gibi Müslüman da günün sonunda karlı olur Allah'ın izniyle. Öldüğü zaman karlı olur, mezarda karlı olur, sıratta karlı olur, mahşer alanında karlı olur. Amel defterini ikra kitabek, al kitabını oku dendiği zaman bakacak ki elhamdülillah ne güzel 3 aylarda yığınla sevaplar var. O mübarek gecelerde, Regaib gecesinde, Berat'ta, Miraç'ta, Kadir gecesinde, Cuma gecelerinde, bayram gecelerinde elhamdülillah yığınla sevaplar var. Salih amellerin sevapları, istiğfarın sevapları, hayır hasenatın sevapları, kişi o zaman da karlı olmuş olacak. Dolayısıyla bizim de işimiz kâra geçmektir. Dünyanın kârı burada kalır. Mezara girdiğimiz zaman her şey dışarıda kalır. Ne kazandıysak, dünyanın en zengin insanı olmuş olsak bile hepsi dışarıda kalır. Ancak ahiretin kârını elde ettiğimiz zaman o bizimle mezara gelir ve bizimle birlikte kıyamete kadar arkadaş olur o salih ameller. O kârımız mahşerde de, sıratta da, amel defterleri dağıtıldığı zaman da, mizanda da elhamdülillah bizimle olur, karlı oluruz, huzurlu oluruz, mutlu oluruz. Rabbimiz Celle Celaluhu, Zülcelal Hazretleri cümlemizi mübarek 3 ayları, mübarek kandilleri en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin.